Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. IoT eğitim serimize devam ediyoruz. Şimdi bu IoT yani nesnelerin interneti sisteminin bileşenlerinden bahsedeceğiz. Yani bu sistemi oluşturan bileşenler nelerdir? Bunlara bakacağız. Şöyle bir isterseniz şöyle bir şekil var. Bu şekil üzerinden gidelim. Yani şekille beraber size konuyu anlatayım. Burada bu IoT sisteminin bileşenleriyle ilgili genel bir çerçeve çizeceğiz. Daha sonra tek tek bu bileşenleri ele alacağız. Çünkü tek tek ele almamız lazım. Çok önemli. Farklı türlerde pek çok IoT cihazı bulunur. Bu cihazların çoğu işlevlerini gerçekleştirmek için kontrolör yani denetleyici dediğimiz kontrolör, denetleyici. Bunlar genelde mikro denetleyicili sistemler anlayacağınız üzere. Mesela Arduino'nun Uno R3'ten sonra bu IoT projeleri için aslında bence geliştirdiği Arduino Uno R4 kartı var. Üzerinde Wi-Fi modülü gömülü olarak gelen. Mesela bu kart kontrolör yani denetleyicilere örnek olarak verilebilir. Onu da ayrıca ele alacağız kontrolörleri. İşte sensörler, aktüatör yani eğleyici gibi bileşenler var. Sensörler, aktüatörler ve kontrolörler. Bunlar IoT sisteminin çok önemli, sistemin vazgeçilmez ve çok önemli olan bileşenleri. IoT cihazında bulunan sensörler aracılığıyla ortamdaki olaylar, değişiklikler ve fiziksel büyüklük verileri algılanıp gerçek zamanlı bir şekilde denetleyiciye yani kontrolöre gönderilir. Denetleyici bu verileri analiz eder ve işler. Veriler denetleyicinin işleyemeyeceği büyüklükte ise o zaman buluta gönderilir. Yani IoT sisteminde ihtiyaç duyulduğunda bulut hizmeti almak da gerekebilir. Bulut sistemleri de çok önemli IoT içerisinde. Denetleyici veriler işlendikten sonra eylemleri gerçekleştirmek için aktüatörleri kullanır. Bu süreç sürekli olarak tekrarlanır. Yani bileşenler, IoT bileşenleri dediğimiz zaman sensörler, aktüatörler, kontrolörler, bir bağlantımız olması lazım. Yani bir ağ sistemi ve bu ağ sistemi birbirine nasıl bağlanacak? İşte bir Wi-Fi bağlantısı en çok kullanılan bağlantı türü. Bunun dışında mesela ne demiştik? Bluetooth kontrolü de, Bluetooth bağlantısı da, Bluetooth Low Energy dediğimiz BLE protokolü buna bir örnek aslında. Yani burada bağlantımız önemli. Analizi söyledik. Verilerin analiz edildiğini, işlendiğini. Bir kullanıcı arayüzümüz var. Bu dashboard dediğimiz gösterge birimleri, gösterge ekranları. Bunlar kullanıcı arayüzü olarak da, user interface olarak da geçer. Dashboard olarak da geçer. Bir de ne dedik? Bulut bilişim, eğer işleyeceğimiz veriler çok çok büyük verilerse, yani denetleyicinin, kontrolörün işlemesi için çok fazla büyükse o zaman bulut bilişim sistemlerinden yardım alınabilir, bir bulut hizmeti alınabilir. Evet, IoT bileşenlerimizde bu kadar arkadaşlar. Genel bir çerçeve çizdik. Bu bileşenleri dediğim gibi tek tek de ele alacağız, bilginiz olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.